Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız, keyifler nasıl? Bugün sizlere aa, kısacık Erasmus hakkında bilgi vereceğim. Çok fazla mesaj aldım Erasmus konusu hakkında. Aa, şu üniversitede okuyorum, şu kadar not ortalamam var, aa, şu bölümde okuyorum, ben de Erasmus yapabilir miyim diye çok fazla mesaj aldım. Öncelikle Erasmus nedir aa, ve Erasmus'u kimler yapabilir, kimler faydalanabilir Erasmus'tan, bundan bahsedeceğim. Erasmus, Avrupa Birliği'nin üniversitelerin kendi aralarında işbirliği yapmalarını teşvik etmek amaçlı ortaya atılan bir program. Buna Erasmus diyoruz. Kimler yapabilir? Ön lisans, lisans, yüksek lisans ve doktora öğrencisi olmanız gerekiyor eğer Erasmus yapmak istiyorsanız. Ve açık öğretim lisesinde okumuyor olmanız gerekiyor. Yani örgün bir üniversitede derslere katılıyor olmanız gerekiyor. Bunun dışında bir not ortalaması ihtiyacınız var. Ne demek istiyorum? Yani birinci sınıfta Erasmus'a gidemiyorsunuz. Daha henüz kendi üniversitenizde derslere başlamamışken direkt başka bir üniversitede Erasmus'tan faydalanamıyorsunuz. Öncelikle kendi üniversitenizde derslere başlayıp bir not ortalaması elde, elde etmeniz gerekiyor. Birinci sınıfta başvurup ikinci sınıfta gidebiliyorsunuz ki ben öyle yapmıştım. İkincisi olarak not ortalaması ihtiyacınız var. Belli bir sınırı var bunun. Bazı üniversitelerde düşük, bazılarında yüksek. Kendi üniversitemden örnek vereceğim tamamen. Benim üniversitemde iki nokta yetmiş ve üstü ortalaması olan bir öğrenci başvurabiliyordu. iki nokta altmış dokuz olanlar vardı, şanslarını denediler. Üniversite kabul etmedi. iki nokta yetmiş ve üstü başvuruları alıyorlardı. Benim ortalamam üç nokta otuz beşti. Başvurdum. Kabul edildim. Daha sonra ikinci aşama olarak da sınava sokuyorlar sizi. Yabancı dil sınavına. Bu yabancı dil sınavından da belli bir puan almanız gerekiyor. Örnek veriyorum, elli soru veriyorlar. elli sorunun kırk tanesini yaptıktan sonra, başarılı olduktan sonra sözlü mülakata geçebiliyorsunuz. Sözlü mülakat son aşama. Sözlü mülakat, yazılıda aldığınız puan ve not ortalaması. Genellikle üniversitelerde not ortalamasının yüzde elli daha fazla oluyor. Benim üniversitemde yüzde elli not ortalamasının puanı alınıyordu. yüzde otuz üç yazılı ve yüzde on yedi de sözlü mülakatın puanı alınıp ortaya belli bir puan çıkarılıyor. Bu belli puanla kendi bölümünüzde ve üniversitedeki diğer öğrencilerle yarışıyorsunuz. Onlar bir nevi rakibiniz oluyor. En yüksek puanı alanı Erasmus'a gönderiyorlar. Avrupa Birliği'nden bahsetmiştik. Avrupa Birliği üniversitelere, Türkiye'deki üniversitelere belli bir kontenjan veriyor, belli bir hibe veriyor. Hibe dediğimiz verilen para. Belli bir hibe veriliyor. Bu hibeyi öğrencilere dağıtıyorsunuz deniliyor üniversitelere. Bizim üniversitede elli kontenjan açmışlardı. Besyo bölümü okudum. Besyo bölümüne iki kontenjan açtılar sadece. İngilizce öğretmenliğine, İngiliz dili edebiyatı, tıp, mimarlık, bu şekilde diğer bölümlere daha fazla kontenjan ayrılmıştı tabii ki de.
Üniversitemizde elli kontenjan verilmişti ve üniversitemizde para artmıştı. Bu Avrupa Birliği'nin verdiği hibe artmıştı. Bu yüzden bu arada otobüsün geçmesini bekliyorum. Evet, aa, hala ses var bu arada. <laughs> Çok pardon. Aa, üniversiteye verilen hibe artmıştı ve üniversite elli kişi değil de yetmiş kişi, altmış beş kişi civarında öğrenci göndermişti. Çünkü ellerine para kalmıştı. Bu parayı bir şekilde eritmeleri gerekiyordu. Aa, bu yüzden şanslı oldu. Sonraki giden on beş yirmi kişi aa, sınavı geçmemelerine rağmen gidebildiler. Aa, bunun dışında kendi üniversitenizin aa, Erasmus sitesine girip aa, buradan görebiliyorsunuz. Ne kadar not ortalamasına ihtiyacınız var, aa, sözlü mülakattan ve diğer aa, yazılı sınavdan ne kadar almanız gerekiyor. Aa, bu şekilde bakıp oradan aa, çalışabilirsiniz derslere, sınavlara veya artık daha önce bir de son bir tavsiye vermek istiyorum. Daha önce Erasmus sınavına girmiş öğrencileri bulun üniversitenizde ve bunlarla konuşun. Ne tür sorular geliyor ve muhtemelen üniversitenizin Erasmus sitesinde geçmiş yıllara ait sınavlarda çıkmış soruları görebilirsiniz veya onlara benzer soruları görebilirsiniz. Erasmus sınavının konularından bahsedeyim birazcık. Genelde sekiz tane Türkçeden İngilizceye çeviri var. sekiz tane İngilizceden Türkçe'ye çeviri var. Çok basit başlangıç soruları var, dört beş tane. En sonunda da paragraf veriyorlar, yine sekiz dokuz tane. Bu paragraflardan bir konu hakkında bahsediyorlar paragrafta ve aşağısında soru soruyorlar. Bilmem kaçıncı satırda ne demek istedi diye veya bu bölümden mesela bu bölümde geçen karakterlerin amacının ne olduğu soruluyor. Yani tamamen okuduğunuz metni anladınız mı, kavrayabildiniz mi, bundan bahsediliyor. Sizin üniversitenizde de çok fazla bir farklılık olacağını düşünmüyorum. Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi'nde okudum bu arada. Orada sorular bu şekildeydi. Hatırladığım kadarıyla iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarında girdim ben. Bunun dışında sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Oradan cevaplamaya çalışırım. Çok fazla yorum gelirse şu konu hakkında şu sorum var vesaire diye yine video çekeceğim ben. Bugün de bu kadar. Bu arkada gördüğünüz manzara da Amerika'ya ait bu arada. <laughs> Erasmus kesinlikle yapılmalı. Herkesin yapması gerekiyor. Her üniversite öğrencisinin yapılması, Erasmus'tan faydalanması gerekiyor. Ben Erasmus sayesinde yirmi tane ülke gezdim. Bu yüzden yapılması gerekiyor diyorum aslında. Çok fazla kültür sahibi oluyorsunuz. Farklı kültürleri görüyorsunuz. Kültürleniyorsunuz. Farklı diller öğrenebiliyorsunuz. Ki Avrupa'ya gidiyorsanız orada çok fazla dil çeşitliliği var.
Onun dışında ben bütün hibemi yemeğe değil de ve gece kulüplerine değil de gezmeye ayırdım. Uçak biletlerine, otobüs biletlerine ayırdım, tren biletlerine ayırdım diyebilirim. Hibem çok güzel yetti bana, çok güzel denkleştirdim. En son günümde Erasmus bittikten sonra elimde çok bir para kalmamıştı. elli altmış euro kalmıştı. Çok güzel denk getirdim. Amerika'ya geldim daha sonra Work and Travel'la. Bu konu hakkında da video çekeceğim. Amerika gezdiğim yirmi ikinci ülke oldu. Bunun için çok mutluyum. Japonya yirmi üçüncü ülke olarak hayal ediyorum. Umarım gerçekleştirebilirim. Erasmus bu şekilde. Sorunuz olursa yorumlara yazarsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.